Yusuf Bahri Anadolu İmam Hatip Lisesi iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında Hafızlık Proje İmam Hatip Lisesi olarak açılmış, iki bin on yedi yılında Fen ve Sosyal Bilimler İmam Hatip Lisesi'ni, iki bin on sekiz yılında da Proje İmam Hatip Ortaokulu'nu bünyesine katmıştır. Bir okulun çok ötesinde, hedeflerinizin merkezinde. Akademik başarıda lider, sanatsal ve kültürel faaliyetlerde öncü, sporda kürsünün hep üstünde. Ünye'nin gözdesi, ülkemizin göz bebeği Yusuf Bahri. Öğrencilerimiz ilim, irfan, İslam bilinciyle alanlarında uzman kişilerle buluşturulmakta, güzel dinimizin sancağı yapılan çalışmalara ışık tutmaktadır. Fen ve sosyal ilimlerle İslami ilimlerin harmanlandığı kültürlü, donanımlı, İslami değerleri benimsemiş bir gençlik. Okul binasından bağımsız pansiyonu, yemekhanesi, spor salonu, açık spor alanları ve uygulama camisiyle üniversite düzeyinde bir kampüse sahip olan okulumuz, öğrencilerine ders dışı faaliyetleri için de yeterli alanı sunmaktadır. Güçlü ve örnek eğitim anlayışıyla kurulduğu günden bu yana gençler için geleceğe sağlam bir köprü vazifesi görmektedir. Yusuf Bahri Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde eğitim faaliyetleri özveri, güven ve hoşgörü esasıyla yürütülmektedir. Laboratuvarlar, branş sınıfları, uygulama mescidi, kütüphanesiyle gençlerin gelişimi mekan tasarımıyla da desteklenmektedir. Ders içinde kendilerini ifade edebilecekleri özgür ortamları bulabilen öğrencilerimiz, ders dışında da öğretmenlerine istedikleri anda ulaşabilmektedir. Üniversite hayalin varsa biz gerçeklere inanıyoruz. Gerçeğin ta kendisi Yusuf Bahri. Sadece sınavlara değil, hayata yetişmek için bizi kaçırmayın. Bizim için değerlisiniz. Kendinizi önemseyin, bizi tercih edin. Senin için okul bir çatı altına sığdırılamayacak kadar geniş ise oranın adresi Yusuf Bahri. Okulumuz TÜBİTAK Bilim Fuarı, Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün düzenlediği müsabakalar gibi büyük organizasyonlara ev sahipliği yapmakta ve öğrencilerimiz branşlarında yetkin ve öncü öğretmenlerin rehberliğinde sportif, bilimsel ve kültürel alanlarda bölgesel, ulusal ve uluslararası yarışmalarda okulumuzu, ülkemizi temsil ederek dereceler elde etmektedir.
Okulumuz öğrencileri manevi anlamda da duyarlı yetişmekte, bir yetimin eğitim masraflarını üstlenmede, bayramlarda yoksul öğrencilerin yanında olma, Afrika'da su kuyusu açtırma gibi faaliyetlerle akranlarına örnek teşkil etmektedir. Öğrencilerimiz ilim, irfan, İslam bilinciyle alanlarında uzman kişilerle buluşturulmakta, güzel dinimizin sancağı yapılan çalışmalara ışık tutmaktadır. Tatbikat camimizde kandil programları düzenlenmekte, şehitlerimiz için hatim programları yapılmakta ve yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim her daim öğrencilerimize rehber olmaktadır. Başarılarımıza başarılarını eklemeye ne dersin? Yusuf Bahrili olmak bir ayrıcalıktır.
İyi ki Yusuf Bahri, iyi ki İmam Hatip.